Evet, Adem Usta'nın proje öncesi deneyleri. Nasıl yukarı aşağı gider gelir dedik balans yapmadan ve sonuç ortada. Ustamız Adem Usta. Arka tarafa motor gelecek. Mantığı çözmüşsünüzdür sanırım. Maşallah. Üf. Evet. İçerideki yuvarlak tekerin üst üzerinde vida bulunuyor. Teker döndükçe medefi olan teker yukarı aşağı gelgiti sağlıyor. Arka tarafına bakalım. Onu ne çeviriyormuş. Evet. Burada da parçaya bağlı bir aksesuar. <laughs>